Merhaba klarnet severler. Bugün klarnet çalmaya başlayanların ilk karşılaştığı sorun olan hangi enstrümanı almalıyım sorusuna cevap vermeye çalışacağım. Öncelikle şu bakmamız gereken şu: klarnet fiyatları niye bu kadar farklı? Onu bir cevaplayayım. Klarnet fiyatları aslında belirleyen etmen klarnet yapılırken kullanılan ham madde. Örneğin bu bir ağaç klarnet. Bunların fiyatları biraz daha yüksek. Fakat bunlara alternatif olarak üretilen bakalit malzemeli klarnetler de var. Bunların fiyatları daha uygun tabii. Maddi durumun iyiyse gidip en iyi enstrüman alman tabii ki de en iyisi olacaktır. Ben bugün bu soruyu fiyat performansa göre cevaplayacağım. Şimdi şunu belirlememiz gerekiyor. İhtiyacımıza göre klarnet. Yani hocam ben arkadaşlar arasında iki üflemek istiyorum, çok da iyi bir şeye gerek yok diyorsan bakalit malzemeyi inceleyeceğiz. Veya hayır ben hocam akademi düşünüyorum veya profesyonel bir sahnede başka sazlarla birlikte çalmak istiyorum diyorsan o zaman ağaç klarnetlere bakmakta fayda var. Durumu iki ana başlıkta inceleyelim. Önce uygun fiyatlı bir klarnet almaya karar verdik. Bakalit malzemeden olan klarnetleri seçtik. Şimdi bunlar da aslında marka çok önemli değil. Bir iki marka ve bir iki usta haricinde. Çoğu marka zaten benzer ama bunlarda dikkat edilmesi gereken konu şu. Bu enstrümanlar çoğu seri üretim olduğu için akort ve entonasyon problemiyle beraber geliyorlar. O yüzden bu enstrümanları alırken mutlaka klarnet hocanıza veya klarneti bilen birisiyle gidip enstrümanı deneyerek almanız gerekiyor. Onun dışında dediğim gibi marka çok önemli değil. Çoğu birbirine benzer. Bir iki marka ve bir iki usta haricinde. İkinci duruma bakalım. İyi bir klarnet almaya karar verdik. Ağaç bir klarnet alacağız. Şimdi bunu da kendi kanıtlamış tabii ki de birkaç marka var. Siz de görmüşsünüzdür internette bakarken veya işte klarnet çalan ustaları dinlediğinizde çoğunun tercih ettiği bir marka var. Bunların hepsi olur. Türkiye'de iyi yapan artık ustalarımız da var. Onların klarnetleri de tercih edilebilir. Ama bunlara dediğim gibi yine bir klarnet hocasıyla beraber gidip alınmasına fayda var. Ya ben çok para veriyorum, bunlarda sıkıntı çıkmaz diye düşünmek yanlış bence. Yine de denense daha güzel olur. Aslında en güzeli kendin deneyip kendin alacaksın. Çünkü her klarnetin verdiği keyif, tat çok başka. Klarnetle ilgili ilk sorun olan hangi enstrümanı almalıyım sorusuna cevap vermeye çalıştım. Herkese iyi günler diliyorum.